Sevgili öğrenciler, kıymetli veliler, Türkiye'nin Test Kitapları kanalı ve LGS Kitapları Merkezi lgskitap.com'dan hepinize tekrar sağlıklı güzel günler dileyerek arkadaşlar Nartest Yayınları'nın kırmızı seri olarak çıkardığı Nartanesi beşli genel denemeyi inceleyeceğiz. Bu kırmızı seri yayının bir de mavi beşli seri denemesi vardı. Ona kıyasla daha zor seviye sorular içeriyor. Yani içerisindeki sorular sizleri biraz zorlayacak türden diyebiliriz. Tablo, grafik, yorumlama, sayısal mantık muhakeme sorularına bol bol yer verilmiş. Ve denememizin içeriğine geçelim. Türkçe ile başlıyor. Görsel soruları fazlaca göreceksiniz. Soruların zorluk seviyesi orta ve üzeri, zor seviye. Ortadan da hatta orta demeyelim, biraz zor seviye sorular içeriyor. Matematik soruları ve tam sayfa olan sorular da var. Hatta bir sayfada iki sorunun olduğu ve arkadaşlar çok da kolay değil bu sorular. Yani kırmızı seriyi alacak olan öğrencilerin mutlaka bunu biliyor olması gerekiyor. Zor seviye sorularla hazırlanılmış bir deneme. İkinci denemeye geçtik. Türkçe soruları. Yine bir grafik verilmiş. Grafikle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir, ulaşılamaz şeklinde. Grafikten hangi çıkarımlar yapılabilir? İngilizce ve matematik ikinci deneme soruları. Arkadaşlar denemenin kenarında tırtıklı alanlar var sayfaların. Kopararak da sayfaları ayrı ayrı çözebilirsiniz. Ve denemenin en arkasında cevap anahtarı var. Nartest Yayınları Nartanesi Beşli Kırmızı seriden genel deneme çıkmış oldu. lgskitap.com'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Yine yayınların yeni çıkan güncel ürünlerini tanıtmaya devam ediyoruz. Abone olmayan arkadaşlar varsa abone olup bildirimleri de açarak yeni kitapları kaçırmamış olurlar diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.